Zamanı. Bak yiyin. Ben de yiyeyim de. Ben de kaşık. Ben de kaşık. Şurada başka kaşık yokmuş ama. Çünkü çantaya başka kaşık koymamışım. Ben de bunu koy. Su. Baba su yok orada. Al şunu. Dürü bu benim. Ama sen bunu. Al sen köfteyi al köfte. Al ağlarım biraz da. Anne vermiyor dürü bana. Duyu bak. Babas başka kaşık alacak. Şeker almayacak. Ama abi aldı. Beliz. Beliz. Beliz ben katlayabiliyorum. Beliz. Beliz. Bak katlayabiliyorum. Sen yemek, ben yemek yemedi.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. A, B, C, Ç,
A, B, D, D,
D, E, F,
D, D, D,
G, yumuşak G, H,
D,
I,
I, E,
I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S,
D, D, D,
Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Alfabe bunlardan oluşuyor. Duru onlar <laughs> tekrarlıyor. Ne oldu?
Baba.
Merhaba. Senin adın ne?
Dudu.
Kaç yaşındasın? İki. İki de kızım.
Adi.
Evet. Annenin adı ne?
Anne.
Rabiş.
Bibi.
Hmm, kuzenin nerede Belis?
He?
Belis nerede?
Ada.
Evde.
Ede.
Dede nerede?
Dede.
Dükkanda. Baba nerede?
Baba.
İşte.
Baba. Ada.
Baba orada mı? Baba gel de.
De.
Abi nerede?
Ada.
Ne yapıyor abi orada?
Duga.
Suları fışkırtıyor değil mi?
Abi. Anne bak.
Abi yapma de.
Mama.
Olmaz de. Yanlış de. Bir şarkı söyleyelim mi? Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle. Komşu komşu. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla, şıp. Peki, hmm, tıp de bakayım. Bir daha de. Tıp.
Anne.
Hadi hoşça kalın de.
Ada.
Güle güle.
Dede.
Görüşürüz.
Dede.
Seni seviyorum.
Dede.
I love you.
Anne.
İtfaiye.
Anne. Ne.
İtfaiye.
Anne.
Nasıl ses yapıyor itfaiye?